Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz velilerden bazen MEBİM başvuruları e, gelebiliyor. Ee, veli MEBİM sitesine işte başvuru yaptıktan sonra bu Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi bağlı bulunduğunuz ilçeye bu başvuruyu gönderiyor arkadaşlar. İlçede size bir yazı gönderiyor. İşte Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi'ne yapılan ilgi başvuru ilişikte gönderilmiş olup başvurunuzun tarafınızca değerlendirilmesi ve neticesinin şu tarihe kadar e, genellikle bir gün oluyor arkadaşlar. E, müdürlüğümüz personel şubesine bilgi verilmesi hususunda diye bir yazı gelir arkadaşlar. Siz daha sonra e, öğretmene, ilgili öğretmene e, bir üst yazı yazarsınız. Sayın şu şu, işte aşağıya ilçe, il. E, daha sonra ilgi yazı gereği e, ilgi olarak şeyi gösterirsiniz. E, ilçe müdürlüğünüzün size yazdığı yazıyı. İlgi A yazı ve ilgi B MEBİM başvurusunda ilgi B'ye de MEBİM başvurusu da gelecek size ekte. İlçenin yazdığı yazının ekinde. Oradaki e, bulunan hususlar ile ilgili savunmanızı şu tarihe kadar e, müdürlüğümüze teslim etmeniz hususunda diye e, gereğini rica ederim şeklinde öğretmene üst yazıyla yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani o MEBİM'in başvurusunda tarih ve sayısı yer alıyor zaten. İlgi B tutarken onu da yazabilirsiniz. Ee, sonra öğretmenden gelen e, savunma yazısını eke ekleyerek arkadaşlar bu size gelen e, istenilen, sizden istenilen yazıya cevap olarak e, yazıyorsunuz. E, MEBİM başvurusu şeklinde. E, bunun da konu, kodu altı yüz yirmi iki sıfır bir arkadaşlar. E, bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.